Merhaba arkadaşlar. Adopt Me Tek Renk oynuyoruz. Adopt Me Tek Renk Saklambaç. Yanımızda Zeynep var. Tuğrul var. Bir de Ahmet Kral var. Onlar da şu an hiç bilmiyorum. Bugün arkadaşlar bugün kırmızı renkte saklambaç oynayacağız. Herkesin kırmızı giyinmesini rica ediyorum.
Ben giyinmeye çalışıyorum.
Bir şey diyeceğim. Zeynep gözüne takılan kırmızı renk. Bir gördüğün tişört gibi bir şey var mı hiç? Üstü gerekiyor. Evet yazalım. Anlamadım. Şimdi oyunun kuralları var. Oyunda işte böyle iyi. Herkes kırmızı renk olacak ve ben evimin rengini düzenleyeceğim tabii ki. Kırmızı renkte.
Ben kırmızı.
Orada herkes bir yerlere saklanacak. Altına saklanacak, üstüne saklanacak işte. Bir yere saklanmaya çalışacak.
Saklanma yerleri de koy eve.
Hoş geldin Ahmet Kralcığım. Ahmet Kralcığım sen de kırmızı giyinebilir misin acaba? Zeynep'ciğim bu arada altın olmamış. Benim gibi tamamen kırmızı giyinmemiz lazım. Bu arada petleri yok edelim lütfen. Ben de şöyle evimi düzenleyeyim bir kere. Tüh. Bakayım ne geldi? Ay çok tatlı. Evet olmadı. Şimdi ben evimin her yerine aynı renk yapmaya çalışıyorum.
Allah çok güzel oldu.
Şşş, sessiz olun. Tamam gitti 2 lira. Tamam çok güzel. Şimdi
Gitsin gitsin boş ver. Bayağı liram var.
tamam. Ay ev çok güzel oldu, kırmızı kırmızı.
Ben saklanma yeri arayacağım.
Eve
Ama mutfak.
Şş, bir dakika bir sus ya. Tuğrul bir sus. Efendim.
<laughs> Olur olur.
Ama çalışmadı.
Tamam. İyi, merdivenleri değiştirebiliyor muyuz? Merdivenleri değiştiremiyoruz. Tamam. Şimdi eve birkaç tane şey koyacağım.
Hayır,
Saklanma yeri için. Kitaplıktır öyle bilmem neydir onlardan falan koyacağım. Bir tane çalışma masası alalım mesela.
ben terimi kırmızı yapmak istiyorum.
Nasıl taşıyacağız bunu? Taşı buraya. Evet. Ay yapın yapın, çok güzel olur. O zaman daha iyi saklanabiliriz. Hatta karakterinizi hiçbir şey giymeyin karakterinizde. Hayır ama öyle daha iyi olur oyun. Tamam, çok güzel olmuş. Ama herkes karakterini tamamen, herkes ten rengini kırmızı. Bir şey diyeceğim, benim oyun attı. Ben hemen oyuna yeniden geleceğim. Benim internet koptu.
Benim karakter de çok güzel.
Oyun beni attı. Benim hemen gelmem lazım. Nasıl geleceğim?
Ben ten rengim çok güzel. Yeşil yaptım. Uyar.
Allah'ım. Giremedik. Bir saniye arkadaşlar. Video devam ediyor bu arada. Ben hala giremedim Adopt Me'ye, sinir oldum.
Cuppa cuppa araba geliyor. Herkes atlasın.
Bir saniye arkadaşlar, videoyu durduracağım. Adopt Me'de ben Roblox'tan çıkıp yeniden gireceğim.
Zoom. Zoom.
Arkadaşlar video devam ediyor. Şimdi bir kesiklik oldu. Kullandığımız uygulamadan çıktık yanlışlıkla.
Attı.
Hemen bağlanmaya çalışıyoruz. Biz de hemen Zeynep'imize join yapalım. Al bakalım. Nasıl ya? Bir daha gidene.
Ben yaparım.
Yanlış girdim sanırım. Aa, ben 7'yi de girmişim. Zeynep'ciğim Zoom'a katılabilirse, yani ben katılabilirsem Zeynep'le konuşmaya devam edeceğiz.
Geldin mi? Burada mısın?
Aç onu. Zeynep'ciğim bizim gene bize Zoom attı da. Ben oyuna geliyorum şu an. Siz de kıyafetini kırmızı yaptınız mı?
Ne yapıyorsun ya? Nasıl alacağız şimdi onu oradan?
Taşınırken o taşınır.
Yuh. <laughs> Ben geldim oyuna.
Ama karamelli çiko 1 2 3 oyunda gözükmüyor.
Join yapabilirsiniz.
Aa, o benmişim.
Delirme lütfen.
Aa, her şey kare. Bu çok güzel ya. O beden mi?
Şşş, bir sus. Efendim Zeynep, duyamadım. Olabilir. Arkadaşlar dediğimiz gibi yorumlara ismi Roblox adınızı yazarsanız seviniriz. Ama ben yoğun olduğum için şu an bir şey, çalışıyoruz. O yüzden bu hafta atamayabilirim. Nisan'a kadar atamayabilirim yani, onu söyleyeyim. Nisan'dan sonra hepinizin arkadaşlık isteğini kabul edeceğim. <laughs> Tamam. Aramam, merak etme. Zaten ben arayabileceğimi de sanmıyorum. Ben kendim de arayamam zaten.
Kırmızı bir şeyler koy.
Şimdi ev çok güzel oldu. Gidip şuraya <laughs> saklanabilirsiniz mesela.
Benim çok güzel bir yerim var.
Evde çok pahalı olmayan eşya var mı? Pahalı olmayan eşya. Paramı harcamak istemiyorum da.
Harca harca bak. Ama cip al cip.
Şimdi ben yukarı kata çıkacağım 2 dakika sonra. Bir saniye eve bir eşya bulabilirsem. Çok güzel bir eşya buldum. Duvar. Eve duvar koyacağım. <laughs> Nasıl fikir?
Evin yarısını böldük.
<laughs> Evin yarısını böldük, çok güzel oldu bence.
<laughs> İçinden geçirmez ki.
Duvar koydum, nasıl? Yeni duvar. <laughs> Saklanma yeri yapacağım bunu.
Ama onu olmaz, içinden geçilmiyor. Kapıyı da kapatıyor. <laughs>
Ay çok güzel.
Bunu yok et.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Ay, çok güzel.
Bunu nereye koyalım? Şuraya minik bir saklanma alanı yapacağım ben.
Yok et.
Yok etmeyeceğim. Para harcadık biz buna.
<laughs> Paranı geri veriyor, bilmiyor musun?
8 lira verdim. O veriyor mu?
Ben dışarı çıkacağım.
Tamam baba, videodayız.
Geleceğim, sen uyumaya yakın.
Sen yap.
Hadi bakayım. Kim biliyor?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Videomu izle, tamam mı? Kal kal. Zaten saklanma yeri yapacağım burayı. Şunu şöyle çekebilirsek biraz. Bu ne ya?
Bence
Bir dakika bir durur musun Tuğrul'cum? Anlamadım. Zeynep bir daha söyler misin?
Diyelim ki mesela ben ebeyim. Tuğrul'u buldum. Sobe yapmama gerek yok diye düşünüyorum.
Evet, sobe yapmana gerek yok. Sobe yapmana gerek yok.
Hadi şu duvara birisi saysın. Ahmet sayacak.
Ben sayacağım. Buraya bir duvar koydum. İsteyen girip saklanabilir ama bulacağımı düşünüyorum. Buradan bir de toplu geçmesek. Bir dakika dur.
Şuraya da bir duvar koyar mısın?
Yok, sandalye koyacağım. Durun bir dakika. Sandalye koyacağım şu an buraya.
Kırmızı. Kırmızı.
Ne? Anlamadım.
Ay aklıma çok güzel bir yer geldi.
Kapının önüne sayacağım zaten. Ne koyuyorsun Ahmet ya? Ben mi koydum bunu?
Bir şey koymuyorum. Evet.
Nene kızım ya. Tamam iyi arkadaşlar, ben hemen tekrar uygulamaya bağlanmaya çalışacağım. O yüzden videoyu durdurmak zorundayım birkaç dakika boyunca. Arkadaşlar video hep oyununda fazla geliyor gibi. Şimdi başlatabilirdim çok şükür. Oyuna giriyorum. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Bu arada bir 5 dakikamız var, o yüzden oyunu çabuk oynamamız gerekiyor. Değil mi? Evet. Şimdi ben hemen oyuna geldim. Evimi düzenlemeye devam edeceğim. Siz de bana bir teleport atarsanız sevinirim. Yok. Çekemeyiz, mümkün değil. Belki ancak başka bir gün. Ahmet gördüm, çıkar mısın? Evi düzenleyeceğim de. Şurayı düzenleyeceğim. Zaten oyunda çok bir şey oluyor da. Kalabalık. Hadi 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 hadi. Şu an ben bunda değilim. Bunda olsam toplantı yaparım. Tuğrul'un
Ne yüzünden?
Arkadaşlar saklanma yerini hazırladım. Oyun başlıyor ve ebe benim. Ebeleyeceğim sizi.
Durun daha ben girmedim oyuna.
Şimdi herkes bana teleport atabilir mi? Ben saymaya başlıyorum. Herkes karakterini küçültsün. Baby yapsın. Küçültsün. Aferin Ahmet Tural. Akıllı çocuk. Aferin. Gel bakalım, gel gel. <laughs> Arkadaşlar beni değiştirmesin yorumlarını. Kırmızı yok. Aa, Ahmet Tural kucağıma uçtu.
Kırmızı. Kırmızı renk yok. O yüzden
O zaman normal yap. Normal yap rengini. Görürüm o zaman seni, görürüm.
Yok yok.
Görürüm. Hayır. Normal yapacaksın. Şimdi ben saymaya başlıyorum. Ahmet Tural çık oradan. Çık Ahmet Tural, ben sayacağım. Çık. Şimdi 30 saniye süreniz var. Arkalarına saklanabilirsiniz ama evden çıkanı yakarım. Sen de küçül hemen. Küçül hemen küçül, bekliyorum.
Niye küçülüyorum?
Küçül, oyun küçükken oynayacağız. Evet. Saymaya başlıyorum. Şu an size bakmıyorum. Yemin ediyorum. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bakmıyorum.
Acaba ilk önce kimi bulacağım? 11, 12, 13, 14, 15. Saklanınca bana saklandım diyebilirsiniz. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, sağım, sobe. Saklanmayan ebe. Bu arada ben karakterimi küçük modda oynayacağım. Sizi göremeyecek şekilde. Sobe Ahmet Tural. Orada Duygu göremiyorsun. Hiç görünmüyorsun ki. İsminden gözüküyorsun bir kere kızım, isminden. Duygu Ahmet Tural yuh yani artık. Yuh. Üst kata gelebilir misiniz? Üst kata gelin lütfen. Çok komik bir şey var.
Duvarın
Duvar var burada.
Ama şuradan çıkış yaptım.
Duvar koymuş Tuğrul buraya saklanmak için.
Ya oradan.
Uçuyorum. Dur bir dakika, dur bir yukarı gel, yukarı bak ne var. Nasıl geleceksin ya?
Ben gelemezsin ki. Herkes
Allah'ım sen bana sabır yarabbim.
İçinden mi? Ama şu duvarı çeker misin?
Tamam, duvarı çekiyoruz şimdi. Bu duvarı kaldırıyoruz.
Ama alttaki de kaysa.
Kalksın tabii.
Allah'ım
Şimdi oyunda malzemeler ekleyeceğim.
Ama çok güzel saklanmışsın. Şu
Mesela sandalyeler ne diye geçiyor?
Normal.
Sayıyorum. Kapının arkasına sayıyorum. Sayıyorum. 20'ye kadar süreniz var.
Yavaş yavaş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20'ye kadar süre. 11, 12, 13, 14 ya da 30'a kadar. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Sobe.
<laughs> Banyoya girecektim. Ben banyo yapacağım. Bak
Kimler varmış burada, kimler? Sobe, sobe. Bir dakika, eve bir şeyler ekleyeceğim.
Ama ama küçük olamıyorsun.
Hemen.
Ve çok güzel bir yer bulacağım.
Ay, oyun çok eğlenceli. Şimdi saklanın. Ben küçük yapayım karakterimi.
Ama küçük. Ben yumacağım. Ben yumacağım.
Ahmet Kral yumsun. Hadi Zeynep gel. Saklanak mıyız?
Bakmak yok.
Yum. 30'a kadar yum.
Yok.
Ahmet Kral yum. 30'a kadar.
Ben az önce gördüm.
Nasıl ya, beni buldu.
Beni bulamıyor.
<laughs>
Beni bulamıyor.
Kim varmış burada?
Döndüm. Bana ceza verdiler.
Ay.
Ceza vermeyin bana.
Hadi Duygu çık oradan, çık çık. Ben banyo yapıyorum.
Dur ne yapacağım?
Bir dakika bir sus. Aa buldu bizimkinde. Tuğrul'u da buldular. Şimdi yine ben şimdi Tuğrul saysın. Say bakalım Tuğrul.
Nereye?
Buraya.
Tuvalete yolluyor.
Hayır buraya say. Nereye?
Ama tabletim biraz uzağa yeter.
Buraya say, buraya buraya. Sen buraya say. Bak şu kapının arkasına say.
Yok ben saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
Büyük büyük karakterini büyük. Bana 2 dakika verir misin Ahmet? Dur bekle, şimdi olmasın. Tamam. Başla şimdi başla. Ahmet en baştan başlar mısın? Yavaş. Ne kadar sayacaksın? Bana bir 10 dakika daha verir misin? Daha bitmedi işim, saklanamadım.
25, 27, 28, 29, 30.
10 dakika daha say. Ahmet.
Sen bana öyle yapmadın. Ben saklanmaya acele ediyorum. Gözden çıkartabilir miyim?
Hayır.
O zaman.
2 dakika daha saymaya devam eder misin? Dur, bir işim var.
Hayır.
Son bir iş. Son. Son.
Son bir iş karışmam olmuyor.
Kapat 2 dakika gözlerini.
Hayır. Ülkedeki Mahmut Kral acaba düşündüğüm yere saklamış. Burada biri var. Buldum sizi.
Kim? Duygu.
Buldum seni.
Duygu yazıyor.
Buldum seni. Buldum seni.
Ahmet seni buldu Zeynep.
Buldum seni. Kal sen de. Biri apladı dur. Geldi Ahmet Kral'a. Ya da ablamı. Ya neredesiniz?
Ne oldu öyle?
Mutfağa baktım. Alo.
Duygu çık şuradan. Çık.
Ne diyor?
Çık. Duygu bak yerimizi belli edeceksin. <laughs>
<laughs> Ahmet Kral buldum seni. Ahmet Kral buldum. Buldum, çık. Çık dedim.
<laughs> Nasıl güzel olmuş mu saklanma yeri?
Siz de saklanmışsınız, buldum.
Nasıl buldun?
Atlamıyorum, dur.
Ahmet atamazsın. Atamazsın.
Buldum ama.
Olsun.
Buldum size.
Neredesin oğlum? Tamam atıyorum.
Teleport yaparım ben.
Tamam siliyorum et ya.
Benim çabuk duvara kafa atıyorum duvara.
Evet tamam siliyorum siliyorum. Hadi.
Duvara kafa atıyorum.
<laughs> Evet. Tamam sayabilirsin. Aşağı kata in.
Ama saklanmayı yap.
30'a kadar Zeynep. Hızlı değil yavaş.
Ben buradayım. Evde yokuz. Evde yokuz. Duvarın arkasındayım.
Evet oraya saklan. Duvarın arkasına gelen gelebilsin. Ama teleport atmak yok.
Ben geleceğim dur. Ben gelebilir miyim? Ahmet Kral, Ahmet Kral. Ahmet Kral. Ne haber gençler?
Çok güzel.
Gençler ne haber? What? İki tane duvar koymuşsunuz.
Ay, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Açsana.
Zeynep bana teleport atar mısın? Çok komik bir şey oldu. Sildik sildik ama.
Seni bulamayacaksın.
Selam. Kendine saklanma yeri yaptı. Nasıl? Arkadaşlar bugünkü videomuz böyle olsun. 24 dakika çektik, fazla oldu. İşte bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone olun, like atın. Yorum yazın. Ben tek istediğim bu.
Çıkamıyor.
Bugünkü videomuz böyle. Sana yazdım.
Kapıyı aç.
Siliyorum duvarları, siliyorum.
Kapıyı aç. Kapıyı açmıyor. Yok.
Herkes videoyu bir hareket yaparak bitirebilir mi?
Ben hareket yapmayı bilmiyorum.
Hadi dans edelim.
Bu arada bu abiye öğrendim.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Abone olup like atın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.